Arkadaşlar bugün bisiklet videosu çekeceğiz böyle. Hadi sürelim. Çok la bu. E ben bunu nasıl taşıyacağım? Telefonu nerede taşıyacağım? Durun bir. Şuradan çıkayım da. Tamam. Tamam. Oluyor oluyor. E ben arkadaşlar bu bisikleti nasıl süreceğim? Çok ağır la. Size şimdi önümü gösteriyorum. Buradayım. Gidiyoruz. La çok zor. Bu yokuş çok zor ya. Allah'a ekber. Arkadaşlar bisiklet işte böyle. Size bisiklet sürmeyi öğretiyorum. Herhangi bir araba çıkabilir çünkü yokuştan gidiyoruz. Arkadaşlar emanet. Aa, oo, düşüyordu. Düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena düşüyordum. Telefon da düşüyordu. İki elime bırakıp gittim. Lan elim gitti. Olsa düşüyordum. Arkadaşlar şimdi güzel sikeyim. Evet arkadaşlar. Bisiklet sürüyorsunuz gördüğünüz gibi böyle. Böyle arkadaşlar. Yani bisiklet de çok hızlı. Vites kaç yapayım la? Şu an kaçta vites? Şu an vites altıda. Yani en hızlısı. Basıyorum baba. Baba. Senin bastığın gibi. La vites üçteymiş. İki elimi bırakacağım diye düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hava çok sıcak. Ben de böyle video çekeyim dedim. Böyle. Doğru'daki marinalar böyle arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor. Ben vites azıcık. Arkadaşlar azıcık hastayım. O yüzden kötü çekiyorum azıcık. Oh. Arkadaşlar köpeklere bakın. Şimdi gelecek ezecek bizi. Tabi efendim.
Bak bakın.
Yo onları hop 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 hop.
Onunu satayım.
İyi misin? Dur bir dakika.
Hmm.
Gel bakayım. Telefon da oğlum. Yani kullanırken ya video
Abi video çekiyordum ya.
Birden olmuyor işte.
çekiyorsun da olmuyor işte yani.
Ya bisikleti süreceksin ya telefonla konuşacaksın.
E bu telefona batacak ondan sonra.
Tamam mı?
<laughs>
Tamam abla.
Daha çok küçüksün. Kapat telefonu da. Kapat annem telefonunu.
Abla telefonu nereye koyacağım sonra? Düştük arkadaşlar.
Bak hala çekiyor, bakar mısın?
Abi ne ya? İnsanlık hali. Abi salak kadın ya. Çekilsin o zaman ama. Köpeğini bana salıyor. Sonra bana laf ediyor şerefsiz. Allah'ım çakacağım ya. Köpeğini bak şimdi köpeğinin geliyor. Bana salıyor sonra diyor ki oğlum sen ne yapıyorsun burada salak ya. Vuracağım şu kıza ya. Kızı dövecektim arkadaşlar. Salak ya. Köpeğini bana salıyor. Sonra diyor ki oğlum ne yapıyorsun burada? Durun arkadaşlar bir şey kırıldı. Şurada. Durun arkadaşlar. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızı var ya. Söyleyecektim ya. Arkadaşlar şuradan ha indik. Arkadaşlar şu an B numaradayız. Abim gitmiş. Ben bana şey fotoğraf attı. Deniz anası fotoğraf attı. Bir öbürkü videoda o o deniz analarını paylaşacağım. Yani bakın arkadaşlar. O kadar emeğimizi harcıyoruz. Hani ama bisikleti tamir ettirmeye gideyim mi şuraya? Gideyim mi arkadaşlar? Gidelim önce ya. Allah'ım köpeğini salıyor bana. Köpek önüme geliyor. Kız öyle bakıyor. Git git diyor salak içinden. Bir kocam görecek ya. Bir de diyor ki oğlum sen niye video çekiyorsun? Sen git başka bir yerde çek. Sinir bozucu ya. Var ya o kadın. Ne var ya. Neyse. Burada böyle hasta köpeğimiz var arkadaşlar.
Neyse. Hayat bize güzel. Şuna bakın. Böyle. Tekneler, denizler, her şey var. Bir dahakine o ablayla karşılaştığımda ben ezeceğim abla. Ay, tam çarptım. Lan köpeğimi çarptım pezevenk. Fren, bir, bir saattir frene basıyorum. Kadın köpeğini tutmuyor ya. Kadına öyle uçacaktım ki. Neyse. Biraz göstereyim buraları. Hiç. Artık dur. Vitesi, vitesi bu sefer uzun yapak da. Şu kadının köpeklerini ezeceğim abi. Yani hiç beklemeyeceğim. Direkt ezeceğim. Vitesi altı yapak. Kaç şu an beş. Ya da beşte gidelim. Çünkü ben uçacağım, köpekler şimdi korkar ağlar. Bak o kadın orada. Kadını uçacaktım ya. Salak kadın ya. Uçacaktım kadını. Madem video çektin, benim önüme köpek salmayacaksın. Anladın mı? Arkadaşlar şu an basacağız. Basıyoruz arkadaşlar. Woo! Lan bisikletin dengesi bozuluyor. Motor gibi ama. Arkadaşlar havaya kalkalım mı? Ama ben bu sefer hiç. Hadi kalkak. Bir şey olmaz. Arkadaşlar havaya tam kalkamıyorum. De, tabii telefonlar. Şimdi telefon kırıldı falan. Bugünkü video böyle güzel eğlenceliydi. Diğer videoda da aşçılık yapacağım annemle. O videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Bakın burada bisiklet sürmek yasak diyor ama ben sürüyorum. Neden? Kaplumbağa edem. Ay dedem. Geldik arkadaşlar oraya. Arkadaşlar ya. Çasım geldi şu kadına ya. Oğlum kadın var ya. Yani çok sinir bozucu. Köpeğini bana salıyorsun. Sonra bana laf ediyorsun. Şuraya bisiklet atak da Allah verir.
Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz.